Evet. Merhaba sevgili dostlar. Yepyeni bir videodan hepinize selamlar. Bugün Bajaj Discovery 125 ST ile Yamaha YBR 125'i kıyaslayacağız. Yolda kıyaslayacağız. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda Bajaj Discovery 125'in incelemesini yapmıştık. Şimdi de yolda performans testine bakacağız. Yani Yamaha YBR 125 ile Bajaj Discovery 125'i yarıştıracağız. Açıkçası olay bu. Önce bir tabii düz bir yol bulmamız lazım. Bunun için de ışıklardan beklesek, ne yapsak? Neyse. Burada bir kalkış denemesi yapalım. Evet, burada bir kalkış yapıyoruz, tamam mı? Hadi. 1, 2, 3. Evet. Evet, Bajaj Discovery beygir gücüyle biraz öne geçti arkadaşlar. Ama YBR de peşimizde. Çok yakın bir fark var arada. Evet, Bajaj Discovery 125 birinci vitesten sonra kalkışta geçiyor arkadaşlar. Bariz bir farkla geçiyor. Biraz daha şöyle yol düzgün bir yer bulabilirsek daha iyi olacak bizim için. Trafik aşırı yoğun. Aşırı yoğun olduğu için fazla gidemiyoruz, deneyemiyoruz yani. Yolun müsait olması lazım. Işığa kadar gidersek güzel olur. Burada yine başlayalım. Hadi başla. Evet, yine bir deniyoruz. Üçüncü vites, 4'e attım.
Evet. 5. 5'e attım. Bakalım. Biraz daha uzun mesafede ne yapacak YBR? Çok rüzgar var havada arkadaşlar bu arada. YBR arkadan gelmeye devam ediyor. Evet. Bajaj Discovery 125 bariz açık ara önde arkadaşlar. Hatta şov yapalım biraz. Bekleyeyim yani. Gazı kapatayım. Bekliyorum. Ben sanki basıyormuş gibi yapayım da. Hakan durduğumu zannetmesin. Evet, geliyor. Geçiyor. Geçti. Ve ben tekrar yükleniyorum şu an. Evet, yüklendim şu an. 4 5. İnşallah kameranın açısı iyidir. Evet. Nasıl gidiyor? <laughs> Açık ara önde ama bu. Değişelim mi? Değişelim, gel. Motorları değişiyoruz. Dur. Şuraya alayım. Bir de ben YBR'yi deneyeyim. Anam çalışıyormuş lan. Çalışıyormuş motor. <laughs> Evet, kırmızı yandı buraya. Tekrar şeyde çıkacağız arkadaşlar. Yeşil yansın. Yeşilde çıkacağız. Şerefsiz kamyon kırmızıda çıktı. Dikkat et, dikkat et. Olmadı işte. Hey. Dur, dur.
Dur lan dur. Adam koptu gitti ya. Çıkamadık işte. Herifin yüzünden çıkamadık. Evet, bu biraz daha şey ya, YBR biraz daha kasıyor arkadaşlar. Yani Discovery daha rahat gidiyor. Dönelim geriye. Çıkamadım orada. Kamyon önümü kapattı. Kamyon çıktı. Çıkamadım.
Aynen. Bir tane bir tane daha motor tutuyor rüzgarda. <laughs> Şimdi böyle daha iyi olur.
Hadi buradan çıkalım. Evet. Başla. Evet. Kesiciye giriyor. Ulan ya. Araba gene araba çıkıyor bak. Evet, kesinlikle Discovery Yamaha YBR 125'i geçiyor arkadaşlar ki benim bu motor da gayet iyi bir motor. Hani motoru, mekaniği güzel bir motor. İyi açılmış bir motor. Siz de görüyorsunuz. Şu an 120. Evet, görünüyor mu ekranlarda? Yavaşladı mı acaba? Evet, yavaşlamış bak, beni beklemiş. Bir daha basıyorum. Evet, buraya kadar maalesef yol gene tıkandı. Adam durdu, beni bekledi ya bir de. <laughs> Evet, şuna kanaat getirdik ki Bajaj Discovery 125 yolda YBR'yi yiyor.
Yani ne yaptım ne ettim geçemedim. Gidişi de gayet güzel motorun yolda. Mesela YBR'de o vibrasyon yok. Ne ellerde ne ayaklarda o vibrasyon yok. Yani ben her ikisine de bindiğimde benim gözümü kapatsalar titreşimden, ince bir titreşimden Discovery 125 olduğunu anlayabilirim onun. Ama inanın hani kullanım olarak birbirinden pek farkı yok. Direksiyon aynı, oturuş pozisyonu aynı, ayak peklerinin konumu aynı, her şey aynı. Güçleri de birbirine yakın. Yani YBR 125'e en çok benzeyen motor kalite olarak Honda CB 125 var, onu biliyorum ama hani onu saymıyorum. Discovery bu kategoride bu motorlara en yakın olan motosiklet arkadaşlar. İniş aşağı YBR kopuyor. 120'yi geçtim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu YBR ile Bajaj Discovery 125'i denemek istedik. İkisini beraber denedik. Yolda da siz de gördünüz. Daha önce de incelemesini yapmıştık. Artık karar size ait. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Discovery gene beni tokatlıyor şu an. İyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiniz mi arkadaşlar? Beğenmediyseniz videoyu da beğenin lütfen. Ayrıca başka denememizi istediğiniz motor olursa, eğer bizim de bulabilirsek, imkanımız olursa biz de deneriz. Sizler bizden isteyin. Ve incelememizi istediğimiz motor olursa onu da yazın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.